Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımdaki ürün Vestel'in arkamda gördüğünüz çamaşır makinesi. Bu ürün Vestel'in C M I seksen yedi on G diye geçen modeli. Bu ürünle tanışmamız şöyle oldu. Yani Vestel'le tanışmamız. Daha öncesinde bir televizyon almıştık. Yani televizyon ihtiyacımız vardı. Ona istinaden Vestel'le tanıştık. O, o yani televizyon çok hoşumuza gidince bir de e, çamaşır makinamız vardı. Bundan önceki makinamız. E, o makinamızda bir arıza oluşunca yeni makine ihtiyacı e, doğdu haliyle. Biz de bu anlamda Vestel'in o televizyondan memnun kaldığımız için e, hani bu beyaz eşyasını da deneyelim istedik. E, ve sonrasında bu çamaşır makinesini aldık. E, bu makina e, yani beni en çok cezbeden tarafı ürünün e, inanılmaz derecede sessiz oluşu. Yani ürünün sadece su alırkenki sesini duyuyorsunuz. Devamında e, yani makinede hiçbir ses yok. Yani yıkarken, içerisini sıkarken çok minimal düzey, düzeyde bir sesi var. Yani e, bu ürünle ilgili size kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Önce şunu söyleyeyim. E, ürünün şu anki satış fiyatı iki bin üç yüz lira ile iki bin sekiz yüz lira arasında değişiyor. Hadi bu inox olduğu için e, beyazından bir tık daha pahalı. Beyazı da var bu ürünün. Şimdi bu ürünümüzdeki e, yani eşimin en çok kullandığı özelliklerden, en çok beğendiği ürünlerden bir tanesi. E, şurada e, bakın gecikmeli başlat diye bir kısmı var. Bu gecikmeli başlatma yani çok güzel oluyor. Akşamdan dolduruyor. E, sabaha karşı ürün işleme başlıyor ve işlem bittikten sonra, yani eşim kalktıktan sonra da hemen asıyor. Yani çamaşırlar da kırışmamış oluyor. En çok sevdiği, en çok kullandığı özelliklerden bir tanesi bu. Şimdi bu, burada hani ürünle ilgili bu sessizlik, e, sessiz çalışması ve sorunsuz olması çok güzel. Yani çok fazla fonksiyonel bir ürün değil. Öyle dijital göstergeler bilmem ne, hani baş farklı markalarda öyle şeyler var. Dijital göstergeler falan böyle. Hani bu ürün dümdüz sade bir ürün yani öyle bir şeyi yok. Ee, şu ekranı dokunmatik. Buralar çevirmeli düğmesi var. Şimdi şeyi de göstereyim size. Hani ürünü bir çalıştıralım. Sessizliğini siz de görün. Dediğim gibi ürün sadece e, su çekerken, yani içine su doldururken e, biraz ses yapıyor. O da musluk sesi, yani makinenin sesi değil. E, tercih edilecek ürünlerin içerisinde başta geliyor bence. E, Vestel e, hani çalışanlarını, mühendislerini tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel ürün yapmışlar. Vestel'e karşı ön yargıları yıkacak bir ürün. E, bu şimdi şeye bir bakalım, hani ürüne içerisine bir çamaşır koyalım. Ayrıca kristal kazan, yani paslanmaz güzel kristal bir kazanı var. Hani ondan da bahsetmiş olayım. Şöyle bakın açıldığında İçerisi gayet geniş. Bu ürün sekiz kiloluk bir ürün. Bir önceki makinamız sekiz kiloluk bir üründü. İhtiyaçlarımıza hem cevap vermiyordu ve şunu fark ettik. Biz bu ürünü aldıktan sonra yani gerçekten kıyafetlerin, çamaşırların yıkandığını bu ürünle biz fark ettik. Diğer makinamızda yani gerçekten yıkanmıyormuş. Yani yıllarca boşuna hani içinde suyu çevirip çevirip çıkartıyormuş. Bu makineyle tanıştıktan sonra ürün, hani kıyafetlerimiz gerçekten böyle giydiğimizde, kokladığımızda güzel kokuyordu. Yani bu gerçekten şu bugüne kadar tanışmamış olmamız gerçekten bizim için büyük bir kayıp. Dediğim gibi şimdi içerisine bir e, ürün koyalım, çalıştıralım ve bakalım. Şimdi ürünün içerisine e, perdeleri doldurdum. Kapağını kapatıyorum. Şu kısma bir miktar e, deterjan, sıvı deterjan dolduruyorum. Birazcık yumuşatıcı. Şimdi içerisindekiler perde olduğu için narin kısmına getireceğim. Bakın şurada. Narin elde yıkama şey narin elde yıkama otuz derece diyor. Şimdi şuradan çevirerek getirdik. Narin kısmını aldık. doksan sekiz dakikalık şey doksan dakikalık bir süre verdi. Şurası dokunmatik. Bastığınız anda hemen kilitliyor ve işlem başlıyor. Şimdi bu kısmı e, sessizliğini de siz görün istiyorum. Şu anda makine bakın su çekiyor. Yani şimdi alışılagelmiş eski model e, makineler var ya. Bu makine onlardan değil. Bakın şimdi burada hepsini gösteriyor. Şuradaki işaret makinenin su aldığını gösteriyor. Bakın. Burada bütün programlar var. Şu anda suyu alıyor. Mesela görüyorsunuz köpürmeye başladı içerisi. Kazanın içerisinde böyle fıskiye yapacak yerler var. O kadar yani tasarım güzel ki hayran olmamak elde değil. Şu su alma işi bitsin. İçinde hani yıkarken ki o sessizliği göreceksiniz şimdi. Bakın şu anda yıkamaya başladı. İçerideki tambur dönüyor, kazan dönüyor. Şu anda durdu. Yani su çekme işlemi bitti şu anda anladığım kadarıyla. seksen, doksandan seksen altı dakikaya düştü.
Şu anda ıslanıyor çamaşırlar. Ben size bu arada şunlardan bahsedeyim. Bakın şöyle yaklaştırayım. Şunlar ürünün fonksiyon kısımları. Bakın hızlı otuz dakika on beş dakika diyor. otuz derece on beş dakika. Günlük altmış derece altmış dakika. Bluzlar, gömlekler altmış derece. Yorgan kırk derece. Yorgan yıkama fonksiyonu var ki bu çok güzel bir şey. E, spor giysiler otuz, bizim şu anda kullandığımız narin elde yıkama otuz derece. Sadece sıkma fonksiyonu. E, pamuklu doksan derece. Ön yıkama pamuklu altmış derece. Pamuklu kısmı eko yirmi derece, sentetik kırk derece, yünlü otuz derece ve durulama kısmı var. Bu ürünün bir de şu özelliği var. Bakın alerji uzmanı diye bir kısmı var. Bu alerji uzmanı da daha hassas bir yıkama yapıyor. Daha seçici davranıyor ürün. Ee, yani şimdi burada bakın ürünün ayrıca sıcaklık ayarı var. kırk altmış derece devir ayarı yapılabiliyor. Gecikmeli başlat kısmı az önce bahsetmiştim. Ee, ön yıkama, hızlı yıkama, normal yıkama, başlatma ve bekletme konumu var. Burası her, herkesin bildiği gibi şu kısım e, deterjan ve şey bölmesi, e, yumuşatıcı bölmesi. Yani ürün çok güzel bir ürün. Almak istiyorsanız hiç tereddüt edilecek bir ürün değil. Yani şimdi şu var. Bu ürün sekiz kiloluk demiştim az önce anlatırken. sekiz kiloluk bir ürün deyince yani sekiz kiloyu tamamen içine doldurabilirsiniz anlamında değil. Yani o kısım yanlış anlaşılıyor. Ürüne birazcık pay bırakılması gerekiyor ki bu içerisindeki çamaşırları çarpa çarpa, yani o dönme esnasında çarptırarak yıkadığı için biraz boşluk kalması lazım ki hani o da altı buçuk yedi kilo gibi doldurabilirsiniz gibi düşünün. Bir miktar boşluk kalacak. İçinde çarpa çarpa yıkayacak. Bakın şu anda dönmeye başladı. Hiç ses yok üründe. Ben bu ilk aldığımız zaman, yani yaklaşık bu ürün altı ayla sekiz ay arasındadır bizde. İlk aldığımız zaman ürünün çalışıp çalışmadığını bile fark etmiyordum. Yani böyle işte dönüyor filan vesaire, hiç ses yok üründe. Sıfır ses. Ee, bu da şeyden kaynaklanıyor. Yani inverter motor kullanmışlar üzerinde. Gerçekten tebrik edilecek bir durum. Ee, muazzam derecede sessiz bir ürün. Ee, bu yani ürünle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ee, yani almayı düşünüyorsanız kesinlikle düşünmeyin, direkt alın. O kadar güzel bir ürün. Elektrik, elektronik şans işidir. Ee, bende sorun çıktı ya da başkasında çıkmayacak diye bir şey yok. İşte sende sorun var, bende olmayacak diye bir şey yok. Ee, yani bu dediğim gibi şans işi ama makine çok güzel, tereddütsüz alınacak. Ee, gururla milli dedikleri kadar var. Gururla yerli dedikleri kadar var.
Yani ürün baktığınız zaman tasarım açısından da çok şık bir ürün. Ee, işlevsellik olarak da çok şık bir ürün. Yani bir çamaşır makinesinin görevi nedir? Çamaşırı yıkamaktır. Yani makinenin yaptığı iş bu. Yapıyor. Ee, şeyleri var. Dediğim gibi o püskürtme fonksiyonları çok güzel makinenin. Ee, sessiz oluşu benim çok hoşuma gitti. Gecikmeli başlat fonksiyonu da eşimin, yani kullanıcısının hoşuna gitti. Dediğim gibi tereddüt edilmeden parasına göre çok iyi bir ürün. Şimdi bugün bu ürüne baktığımız zaman hani dedim ya iki bin üç yüz iki bin sekiz yüz lira bandında, bunun Avrupa modellerine bakın. Hani işte L G'si olsun, Samsung olsun. Onlar nereden baksanız dört beş bin liradan başlıyor tahmini olarak. Hani yarı fiyatına aynı kaliteyi alabiliyorsunuz. Neden diye daha fazla para vere-, veresiniz? Hani ben bu şimdi bunları tanıtırken ben Vestel'den herhangi bir reklam ücreti almıyorum. Ben sadece kullandığım, hani hiçbir markadan ben reklam ücreti almıyorum. Ben bunları tanıtırken, e, sadece kendim memnun olduğum için başkaları da kullansın, memnun olsunlar diye bunları anlatıyorum. Yani tarafsızım ben bu konuda. Bütün markalara karşı tarafsızım. E, eğer e, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olunuz ve beni takip ediniz. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. Bugünlük bu kadar. İyi günler.